Aşağıdaki tabloyu kullanarak verilen kurallara göre ritmik sayma yapınız. Saydığınız sayıları tabloda farklı renkteki kalemlere boyayınız. 2'den başlayarak 20'ye kadar ikişer ritmik sayınız. Bunları maviye boyayacağız çünkü başındaki renk mavi. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 21'den başlayarak 30'a kadar üçer ritmik sayınız. 21, 24, 27, 30. 32'den başlayarak 40'a kadar dörder ritmik sayınız. 32, 36, 40. 40'tan başlayarak 70'e kadar beşer ritmik sayınız. 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70. 70'ten başlayarak 100'e kadar onar ritmik sayınız. 70, 80, 90, 100. 40'tan başlayarak geriye doğru ikişer ritmik sayınız. 40, 38, 36, 34, 32, 30, 28, 26, 24, 22, 20, 18, 16, 14, 12, 10, 8, 6, 4, 2. 15'ten başlayarak geriye doğru üçer ritmik sayarken ikinci söyleyeceğimiz sayı kaçtır? Bakalım hemen 15 geriye doğru üçer saydığımız için 3 eksiltmemiz gerekecek 12. Yani ikinci sırada 12'yi söyleriz. 20'den başlayarak geriye doğru dörder ritmik sayarken üçüncü söyleyeceğimiz sayı kaçtır? 20'den başlayalım. Geriye doğru dörder sayalım. 16, 12. Üçüncü söyleyeceğimiz sayıyı sorduğu için cevap 12'dir. Aşağıda boş bırakılan yerleri doldurunuz. 40'tan geriye doğru beşer ritmik sayarken söyleyeceğimiz sayılar şunlardır. 40, 35, 30, 25, 20, 15, 10, 5. 60'tan geriye doğru onar ritmik sayarken söyleyeceğimiz sayılar şunlardır. 60, 50, 40, 30, 20, 10.
Eksik bırakılan ögeleri belirleyerek örüntüyü tamamlayınız. Eksik bırakılan ögeyi belirlemek için öncelikle örüntünün kuralını belirlememiz lazım. 70, 60, 50 burada azalma olduğu için azalan bir örüntüdür. Ne kadar azalmış ona bakalım. 70'ten 60'a 10 azaldığı için buraya eksi 10 diyebiliriz. 60'tan 50'ye yine 10 azalmış, eksi 10. O zaman burası da ne olması gerekecek? 10 azalması gerekecek. Eksi 10 diyeceğiz. 50'den 10 çıkardığımızda 40 olur ve burası da 40 olacak. Daha sonra gördüğümüz gibi 40'tan 30'a yine 10 azalma söz konusu. Burada da yine 10 azalacak ve 30'dan 10 azalttığımızda burası da 20 olur. Aşağıdaki çamaşır iplerine asılmış olan çorapların sayısı bir örüntü oluşturmaktadır. Verilmeyen ögeyi belirleyiniz. Örüntünün kuralını aşağıya yazınız. Çorapların sayısına bakalım. Önce birinci askıdaki çorap sayısına 1, 2, 3, 4, 5, 6. İkincisinde 5, üçüncüsünde 4. O zaman buraya ne yazmamız gerekecek? Burada hep birer azaldığına göre, yani şöyle eksi 1 diyelim. Birer azaldığına göre burayı da 1 azaltacağız ve burası da 3 olacak. Yerine 3'ü yazalım. Örüntünün kuralı birer azalıyor diyelim. Birer azalıyor. Resimdeki sayı örüntülerinin kurallarını aşağıya yazınız. Birinci örüntümüze baktığımızda 2, 4, 6, 8 yani gişedeki numaralardan burada bahsediyor. O zaman buraya ne yazacağız? 10 yazacağız. Örüntüsünün kuralı nedir peki? Gördüğümüz gibi 2'den 4'e artı 2, yani 2 artış var. Burada da yine 2 artış var. Sonrakinde de artı 2 diyebiliriz. Yine burada da 2 arttığı için ikişer artıyor diyebiliriz. Sonraki örüntümüz gördüğünüz gibi birer birer artış var. Buraya 7 yazacağız. Bu artışta örüntünün kuralı nedir peki? Birer artıyor. Sonraki örüntümüzde 1'den 3'e 2 arttığını görürüz. 3'ten 5'e 2 artmış. Sonraki sayımız 7 olacak 2 artışla ve kuralı ikişer artıyor. Son örüntümüzde 3'ten 6'ya 3 arttığını, 6'dan 9'a 3 hep 3'er arttığını görüyoruz. Burası da 3 artışla 15 olacak. Kuralı ise 3'er artıyor.